Özge Yağız. Güzel oyuncu, yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da doğdu. bir altmış dokuz boyunda ve elli iki kilodur. Terazi burcu olan oyuncunun saç ve göz rengi ise kahverengidir. Videoya devam etmeden kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. dört kişilik ailenin en küçüğü olan genç oyuncu, Yemin dizisiyle büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Oyunculuğun kendisine kattıkları ise daha çok fedakarlık, özveri ve kişisel gelişimmiş. Güzel oyuncu, iyi derece İngilizce bilen ve her şartta mutluluğu seçen ve bu yüzden sevdiği iş olan oyunculuğu yapıyormuş. Özge Yağız, oynayacağı karakteri seçebilecek olsa en çok bir psikologu oynamak istermiş. Hayvanları, doğayı ve denizi çok seven güzel oyuncu Instagram hesabından sık sık hayranlarına fotoğraflarını paylaşıyor. Hayat felsefesi ise, hayatta her şeyin başında sağlıklı olmanın geldiği, kalan her şeyin zamanla olacağıymış. Güzel oyuncu, kendini güzel bulmaktan ziyade hep doğal bulurmuş, doğallığında güzelliği beraberinde getirdiğine inanıyormuş. Hayranları tarafından kendisinin Türkan Şoray'a benzetilmesinin kendisini çok onur ettiğini ve kendisinin de büyük bir Türkan Şoray hayranı olduğunu söylüyor. Tahammülünün olmadığı şeylerin başında gösteriş meraklıları geliyormuş, ardından ise söylediklerinin arkasında durmayan insanlar ile haksızlık durumları geliyormuş. Genç oyuncu, Başkent Üniversitesi İletişim Bilimleri Akademisi mezunuymuş, İlk oyunculuk deneyimini iki bin on yedi yılında yayınlanan Adını Sen Koy dizisi ile yaşamış. Oynadığı diziler ise iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında Yemin dizisinde Reyhan Tarhun karakterine hayat verdi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında Sol Yanım dizisinde Serra Yıldırım'ı oynadı. iki bin yirmi bir yılında İçimizden Biri dizisinde Havva Aladağ karakterini canlandırdı. Bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümde hangi oyuncunun biyografisini yayınlamamızı istersiniz? Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim.